Merhaba arkadaşlar. Kendin Yap kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sardunya çoğaltma ve yetiştirme. Sardunya genelde balkon bitkisidir. Yani dışarıda güneşi çok seven bir bitki değil. Genelde balkonda daha çok ışık alan yerlerde yetiştirilen bir bitkidir. Bu bitkiyi nasıl çoğaltırız? Nasıl verim alırız? Bununla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi sardunya çiçeklerinde çoğaltmak için şu şekilde üzerinde tomurcuk olmayan, şöyle tomurcuklar olmayan dalları tercih edelim. Ve bu dallar üzerinde 3-4 yaprak veya en az 2 yaprak olacak şekilde şöyle bir dalımızı düşünelim. <clears throat> Bu dalı buradan şu kısımdan kesiyoruz. Şu şekilde. Şu göbeğin olmasına dikkat edin. Şu göbek olsun kestiğimiz dalda. Ve dediğim gibi en az 2 yaprak olsun. Şu alt kısmı toprağa gömeceğimiz için şu yaprakları şuradan koparalım. Şu şekilde yeterli olur. Bu yaprağı da alsak olur ama bu şekilde yeterli olur. Sardunya çoğaltması aslında çok basit ve kolay. Şu şekilde. Şimdi koparttığımız dalı, önemli olan şu göbeğin olması ve yaprakların üzerinde olması. Koparttığımız dalı hafiften nemli, çok kuru değil, hafiften nemli toprağımızı hazırlıyoruz önceden. Şu şekilde zarar vermeden, çok zorlamadan, yumuşak olduğu için şu an toprak, şu kadar kısmını toprağa gömüyoruz. Sonra sağa sola şu boşluk olmasın, içerisinde toprakta hava olmasın diye bastırıyoruz toprağın kenarlarını. En sonda can suyumuzu veriyoruz. Bu şekilde toprağın dibini ıslatıyoruz. Islattıktan sonra bu ortalama 20 gün, bir ay içerisinde çillenmeye başlayacak toprakta ve büyümeye başlayacak. Bu süre zarfında bu nemi seven bir bitki. Nemli ortamda olması önem gösterin. Nemli ortam çok yoksa günlük veya 2 günde bir yapraklarını bu şekilde spreyle nemlendirin. Yetişmesi daha kolay olacak. Yaklaşık 20 gün içerisinde çillenir. 1,5 ay içerisinde, 1 ay içerisinde de tomurcuk açıp çiçeklenmeye başlar. Bundan önce bir örneğim var. Örneği diktim ben buraya.
Bu da aynı şekilde bir dalı koparttık ve diktik. Bu da çiçeklendi. Yani şuralarda tomurcuklar çıkmaya başladı. Çiçeklenmeye başladı. Bu ortalama bir ay sürdü. Bir ay içerisinde bu şekilde büyümeye başladı. Yapraklar oluşmaya başladı. Şu yapraklar oluşmaya başladı. Sardunya çiçeklerinde önemli olan birkaç hususu ince püf noktayı anlatmak istiyorum. Hava akışını seven bir çiçek değil bunlar. Onun için cam kenarlarında, cam açıkken cam kenarlarında hava alırsa, rüzgar alırsa çok çabuk etkilenen bir bitki. Güneşi seven bir bitki değil. Çok güneş olmayacak, hatta ışık olsa yeterli güneşin vurmadığı bir yer. Şöyle göstereyim. Sadece 3-4 gün cam önünde tuttum ve burası kurudu. Yani o kadar kolay etkilenen bir çiçek. Burası tam tersi tarafına geldiği için daha canlı, daha güzel kaldı. Bunlara dikkat edelim. Gördüğünüz gibi sardunya yetiştirmek gayet kolay, basit. Siz de evde kendiniz yapabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendi tecrübelerimizden size birkaç şey anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.